Abi ben Valorant oynamam.
Okay.
Ya çok orospu çocuğu var orada anasını oğulları.
Zula oynayalım seninle, Zula, Zula.
Ne oynayacağız ama? Zula indirmiş sen. Zula oynarız seninle.
Ahmet. Zula oynayalım mı seninle?
Ya abi ben Zula oynamam, kardeşim oynuyor Zula'ya.
Ne, Ne oynuyoruz amına koyayım?
Wolf Team oynayalım.
Wolf Team oynuyor.
C S G O oynuyor.
C S G O oynayalım olur.
Olur.
Rankı ne Ahmet?
G T A beşte vardı da ben de geçen gün sildim amına koyayım, bilgisayar çökme raporu verdi.
Abi abi be.
Senin gözüyle bakabiliyor olması lazım.
Evet.
Yani sana çok basit deprem oldu.
Hocam deprem oluyor.
Hocam. Hocam nereye gitti anamına koyayım?
Ya arabanın jantını çalarsın işte, ne bileyim teybini çalarsın falan anlarım da ya.
Ha, kapı ne alaka ya?
kapıyı niye çalıyorsun ya? Bu nedir ya?
Kapı Harbiden ne alaka oğlum ya? Oğlum çarmış bir de B M W'nin. Nice man.
Siktir siktir. Hareketlere bak. Amına kodum gibi maymun gibi öyle bir hareket yapma amına.
Choppa, what's up brother, what's up?
Oh, you're awake. Well, your teeth are finished, and um, your gums should be healed by the end of the
oh, Where's my dick at?
Neyse. Burası da dolabımız. Kıyafetlerimin olduğu dolap.
Ne gülüyorsun lan sen?
Hocam çok teşekkür ederim ya. O kadar rahat.
Aa, rahatladım gibi oldu. Niye öyle oldu? Güzel hissettim.
Allah kulaklığı çıkar siktir git içeri vallahi derim şimdi benim ağzıma.
Ki inanamazsınız yani.
Taş aramıza hoş geldin.
Çam ağacı sokarsın. Ben böyle tedavinin anasını. Basur var bende. Pis.
Putang ina! Si Optimum Pride! Puking inang yan, Optimum Pride. Babe, si Optimum Pride do.
Kendimi sıkıyorum. Ya bu nasıl ya? Of Allah'ım ya Rabbim, salak saçma videolar izlemeye başladık yine. Subay H G Subalci. Aleykümselam. Hoş geldin. Al amına kodumu kulağımı böyle al götür ya.
Su abla şöyle yapıyordum. Sen kolunu böyle yapınca sana vurdum.
Okey okey.
Çok özür
It actually went in.
Bak bak bağırma lan çocuğa diyorlar. Baran'a bağırma diyor çocuklar diyor. Gördün mü? Ya. Bunları yapan da Baran siktir git diyenlerle aynı kişi, haberin olsun ha bu arada. Aynı isimleri ben tanıyorum. Asla unutmam. Asla.
Serdar ne olursun.
Aa, ne olursun.
Serdar çıkar yeter yeter. Aa, her şeyi yaparım Serdar çıkar ne olursun. Serdar çıkar ne olursun. Sensin yok canım.
Adam ellerini pergel gibi açsa zaten geçemezsin ki elini.
Cinco'nun küçüklüğü mü?
Ben bu videoda her şeyi anlıyorum, tamam mı? Çocuğun ateş etmesindir falan de. Ben şu kısmı anlamıyorum bak. Ya neden anladın mı yani bunu? Ya neden yani bunu anladım mesela, bunu niye yapıyor anladın mı? Orada bir çatışma çıkmış, ateş ediyor, birilerini öldürüyor hayali olarak. Ardından bir anda yastığa dönüp yastığa sikmeye çalışması ben- bana saçma geliyor yani.
Ama hiç yapmadım ya.
Are you fucking? There's no way you just dropped a thirty ninety. Did you do that on purpose?
Orospunun doğurdu. Biraz erken gelsen götünü mü sikerler? Neredesin?
Alır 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 alır. Oh! Ha ha.
Hayır hayır.
Alır. Alır gel.
Sehr entspanntes Spiel hier in der estländischen zweiten Liga. Keine auffälligen Situationen. Hat er Zweikampf. Oha lan amına koyayım. Und der schießt er nochmal hinterher. Der Schiri zeigt sofort die rote Karte. Runter mit dem.
sixteen.
Yeah.
Oh, you are sixteen.
Yeah.
Ben sixteen.
Do you want to come to Switzerland? I can bring you over here, you know? Do you want to come over here? I can bring you if you want.
Fuck you o zaman.
Ne seviyorsun amına koyayım?
Oğlum tamam, adam Türk bile var lan adam.
Ahmet bu arada diyor ki
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eray çok gerilmiş bu yayında bak. Yüzünün ifadelerine falan baksana, böyle çok gergin.
Ulan nereden ne patlayacak, nereden ne gelecek falan diye böyle.
Evet.
Ulan orada hatalı bir şey çıkar mı? Bir anda ana avratı sövülür mü falan. Dini değer bırakılır mı falan.
Bu diyor ki, Siyaset, Eray dedi ki isim vermeden siyasi şu an ekonomi nasıl dedi. Tamam söz isim vermeyeceğim, seni öyle bir riske sokmam dedi. Direkt adını vererek cümleye giriş yaptı. Er, e, şey diyor Eray, senin ananı susmuyor dedi. O yüzden
İşe geleceğim mi diyorum.
İsviçre'ye geleceğim mi dedi oğlum adam.
İsviçre mi? İsrail, İsviçre, kola.
İsviçre.
İsviçre
ne alaka?
Ne bileyim aynı yer değil mi İsviçre'den İsrail?
Ülkeler arası göç.
Yok yok. İsviçre'ye gitmek istiyor musun bu arada?
İsrail ben ne alaka?
Ya abi ne yapacağım İsviçre'de bir de bizi orada gurbet elle.
İsviçre.
Oğlum hangi dil bu? Kaç dili bir, bir- birkaç dil harmanladı değil mi orada yani? Birden fazla dil var.
Kola, İsviçre, İsrail'i birleştirip bir ülke haline
Adam helal olsun yani, bir ülke çıkardı, saygım sonsuz.
Eyleyim sen yoksan eğer dünyanın servetini.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Bacağım acıdı. Ne yapıyorsun ya?
Antrenman mı ama?
<laughs>
Şey için.
Bu ne? İneğin altına yatıp ağzına süt sıkma antrenmanı mı?
Double yarrak ne olacak? Gerizekalı ben ne olabilir ki bak?
Benim yaşım tutmuyor da sen.
Ben vallahi de billahi de ben bu yaşıma geldim.
Ya kanka.
Ben böyle <laughs> bir sancak ne ya amına koydum bunu ya. Lan lan.
Ağzına ver.
Flash is on. Alright, let's take a look. What do you think's in there? I don't know.
O ne lan?
Aa!
I guess nothing.
Aa!
Ananı sikerim seni. <laughs> Orospu çocuğu seni. Ananı sikeyim. Nasıl koşturdu öyle? Aa, sen, sen ne kalp var sen.
Aa! Kalbim, kalbim durdu.
Git. <laughs> Of.
Ah.
Onu sikeyim.
Ah.
Ben de kilitlendim, dedim ki acaba o kadar hızlı gelemez falan.
Ebo sen kamerayı nereye çevirdin? <laughs> Şuradaki şeyler gözüküyor amına koyayım.
Ya sen çevirdin oğlum şeyleri, şey yapsana, şunu biraz çevirsene.
Sen kamerayı nereye çevirdin oğlum?
Ben de diyorum bir eksiklik var sola baktığında ama çevir.
Şeyler, yorganlar gözüküyor yerdeki. Ananı sikeyim, ne oldu?
Tamam. Okey. Okey. Gel.
Kameraya bir bakayım dedim, yerdeki yorganlar.
Selamlaşmaya bak ya.
Erdoğan'ın götünün kılı.
Asiktir asiktir.
Bundan bundan.
Bundan.
I got a man, but I want you. I got a man, but I want you. And it's just it's too thick.
Çok zayıf ya.
Make me think about someone.
Bu mu zayıf?
Bence.
Yarrağıma zayıf bu kız.
O kadar küçük değildir.
Fit bence. Fit bence yani şu an.
Bence ya fit evet ama ben daha böyle hani <laughs> yani ele ele değil de ne denir ona?
Ne? Sen daha yaptın mı lan hiç? Midye oldun mu sen?
<laughs> Cevap veremem. Suç suç devam et.
He?
Dün geceyi anlattırma bana.
Ya siktir lan amına.
No, you know that's so much to say. I try to hide it in my face and it don't work. You see through.
Bundan bundan.
Bak seni yemin ediyorum var ya, göğüslerin arasını alıp boğar öldürür bu.
Ne olur.
Sen buna hakim olamazsın. Bu var ya seni yerden yere vurur bu arada. Harbiden hakim olamazsın sen. Öldürür oğlum bu seni.
Bundan.
Vallahi öldürür bak bu. Bu var ya bak bir kapanacak sana böyle falan değil mi?
Bundan.
Yapamazsın oğlum bunu. Ya anlamaz ki öküzden anlıyor.
Why does everybody think we fuck?
İşte beni de öldürseler diyorlar. Bak. Bu hayatımda gördüğüm annemden sonra en güzel kadın. Linç yemek istemedim de anladım.
Hayır, sen bir hata yaptın şimdi, herkes anneni merak ediyor. Sen de hata yaptın.
<laughs> Ay bakayım annene bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk her çocuğun olduğu gibi annesine aşık oluyor ya.
Hı hı. Ben de öyle bir şey olmadı.
Her çocuk annesi. Hayır, annesine ilk göz ağrın annendir yani, anneni seversin.
Evet, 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 evet.
Ben annemden sonra galiba ikinci sevdiğim kadın bu işte bir tane şarkıcı vardı.
<laughs> Benim annem. Billie Eilish. Nasıl tek, nasıl tek attım?
Billie Eilish, evet. O, o mesela evet.
Sen o kadına değil, ne, neye aşık oldun o kadında?
Ses.
Hı.
Ben o kadının muhabbetinin de çok güzel olduğunu ve çok doğal olduğunu düşünüyorum.
Zaten öyle bu arada.
Evet.
Kadın için kesin atar
Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd.
Diğeri daha güzel ya.
Maybe it's better this way. We'd hurt. Give me all your numbers so I can phone you.
Yüzü güzel değil bence.
Sen bu kızla birlikte ne yaparsın biliyor musun? Bunun bekle.
Kürdandan kolu.
Hayır. Koynuna yatarsın sen bunun. Bununla birlikte dizi falan izlersiniz. Muhabbet sohbet izlersin.
Max. Evet.
Pizzanı bitirdikten sonra da sen bunu sikersin.
Ben yani hamburger seviyorum. Pizza çok tercihim değil.
<laughs> Sikeyim.
Pizza çok tercihim değil.
Şey açsana, Minecraft açsana falan.
<laughs>
Ben yapamayacağım, Minecraft aç falan bilmiyorum.
Yok.
Nike Pro mu altındaki? Bak buna daha okey.
Neyini sevdin kızın? Söyle, açık konuş. Benim yayınlar böyledir. Freeyiz biz oğlum. Bizde resmi üniforma yok. Bizde kasıntılık yok. Bizde utangaçlık yok. Biz çok rahat olduğumuz için gündelik rutin hayatta bak.
Yani
benim chatle ilişki anlatıyorum, ona göre muhabbet sohbet et. Hani böyle en yakın kankalarından biri vardır da günün birinde pijama partisi yaparsın ya da sende kalır da derin mevzularını hep rahat rahat konuşursun ya. Chatle bizimle aramızdaki bağ o. O yüzden öyle konuş yani. Samimi konuş.
Ben kafamı o memelere sokmak isterdim.
Ana, ama bu kadar da değil yani, biraz üstünü kapat yani, öyle de değil yani.
Tamam.
Burada pozisyonları
Biraz kafamı sokmak isterdim.
Money you have. You're a dork and a freak, Wayne. You always were.
Fred, chill.
Give me a second, guys.
Wait, who's Bruce talking to?
Bence var ya en alfa insan Bruce Wayne ya. Tyler Durden benim için ikinci sırada.
Let's go, guys. Uh, not him. Let me talk to the owner.
You're standing next to him.
About the place.
Fucking Sigma brother.